Merhaba kankalar, ben Nirvana. Bir önceki videomda köy inceleme videosu çekeceğimi, yorumlara köyünüzün ID'sini yazmanızı söylemiştim. Çok fazla talep gelmedi ama yazan birkaç arkadaş oldu. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Şimdi bu videoda yazan arkadaşların köylerini inceleyeceğim. Yaptıkları hataları veya yaptıkları doğruları, her şeyi teker teker konuşacağız. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hızlı gelişmeniz için tavsiyeler vermeye çalışacağım. İlk köyümüz Ramal Nikli kardeşimizin belediye 10 hesabı. Hemen buradan birliklerine bakıyorum. Ejderi 5, Golem 4, Cadısı, Kara iksir birlikleri iyi durumda. Seviyeleri güzel. Minyonu bile yüksek. Okçuları, devi falan basmış güzel seviyede. Büyülerine bakıyorum. Çarpma, şifa, öfke. Güzel. Kahramanlar bir tık geri kalmış gibi. Köyü bir ziyaret edelim. Şimdi topları maxlamış. Okçu kuleleri max. X yayları max. Birlik olarak da yavru ejder basmış. Bebek ejder basmış. Gayet güzel bir taktik bu arada. Birkaç parça bir şey kalmış. Şimdi kanka sana verebileceğim tavsiye: işçileri boş bırakma. 5 inşaatçın var, bu da güzel bir şey. İnşaatçıları sürekli çalıştır. Laboratuvarını hiçbir zaman boş bırakma. Duvarların neredeyse maxlanmış zaten. Çok az birkaç parça kalmış. Onları bir an önce bas. İksir sondalarını da bas. Ben aslında pek tercih etmiyorum sondaları, altın madenlerini falan basmayı. Çünkü geceleri agresif olarak saldırıp ganimet kasıyorum. Ama yani basmakta da fayda var. Görüntü kirliliği olmaz en azından. Şu ana kadar bence yaptığın hata, hero'ları çok geç basmaya başlamışsın. O hero'ları en az bir 38 seviye yapmadan bence geçme 11. belediyeye. Kalan savunmalarını da basmaya çalış. Bunları basmadan geçme. Sonra çok sıkıntı çekersin ileride. Hemen ikinci köye geçelim. İkinci köy Yalnız Kurtnikli bir arkadaşımıza ait, belediye binası 10 oda. Şimdi birliklerine bakıyorum buradan. Ejder 5, çarpma 7, güzel, balonda 6, hava saldırıları yapıyor belli. Şifa, öfke güzel seviyede. Diğer büyüleri de basmış. Goleme ve cadıya bir seviye daha vermen lazım. Atıcıyı da basmayı unutma. Zehir ve depremi de bas bu arada. Yerden saldırılar da çok iyi. Bazen ejder ve balon yetersiz kalacak. Cadı golem yapman gerekebilir. Kahramanların düşük seviye. Hemen ziyaret ediyorum.
Belediye binası ona yeni geçmiş olabilir misin acaba? Duvarlarının bir kısmını basmışsın, güzel. Bunları bir an önce bitirmeye çalış. Şimdi sana verebileceğim tavsiye. İnşaatçıların iki tanesini her zaman kral ve kraliçeye çalıştır. Bir an önce seviyelerini arttır. Ağır savunmalarını bas. Cehennem kulesi. Gerçi bunları basmışsın zaten. X yayları olur. Ondan sonra hafif savunmalara geç. Önce ağırları bas. Büyücü kuleleri vesaire. Ondan sonra okçuyu, topu vesaire bas. Onun haricinde bakıyorum köye. Laboratuvarını hiçbir zaman boş bırakma. Dediğim gibi golem cadıyı bas. Ondan sonra bir işçiyle duvarlarını kaz. Diğer iki işçini de hero'lara ver. Sana verebileceğim tavsiyeler bu kadar. Hemen 3. köye geçelim. Şimşeklikli kardeşimizin 10. seviye belediye hesabını inceliyoruz şimdi. Birliklere bakıyorum. Balon 6, Ejder 5, Yıldırım 7. Hava saldırıları yapıyorsun belli. Bebek ejderi bas. Yavru ejderi yani. Golemi, cadıyı. Cadın çok geri. Atıcıyı açmamışsın daha. Yanlış hatırlamıyorsam belediye binası ona yeni geçtiğini söylemiştin. Eğer o şekilde doğru hatırlıyorsam birliklerin geri olması normal. Kahramanı fullemeden geçmişsin. 30'a kadar gidiyordu 9'da. O büyük bir hata olmuş. Şimdi duvar basmaya başlamışsın. Bu çok güzel. Hava savunmalarını basmışsın. Basmaya da devam ediyorsun. Bence öncelikle cehennem kulesini bas. Ondan sonra hava savunmalarını bitir. Ondan sonra hafif savunmalara geçebilirsin. Ama bir yandan kesinlikle ve kesinlikle kraliçeyi ve kralı yatır. İkisini bir yatıramıyorsan, kara iksir kasamıyorum diyorsan geceleri gir. Geceleri çok güzel ölü köyler oluyor. Eğer yine olmuyor diyorsan hani kral bir nebze 2-3 level geriden gelse olur da kraliçeyi bas. Yeni kurduğun okçu kulesi, savunmaları vesaireleri bunları da yükselt öncelikle. Birliklerden de dediğim gibi golemi, cadıyı bas, atıcıyı da at. Verebileceğim tavsiyeler bu kadar. Bakmıştık geçen video ama bir daha bakalım. Dediğim tavsiyelere uymuş musun bakayım. Çok güzel, belediye binanı basıyorsun şu an. Duvarlarını da halletmişsin.
Kanka şu an çok güzel devam ediyorsun. Böyle devam. Yorumlardaki bütün köyleri inceledik. Şimdi bir de kendi köyümü inceleteyim size. Şu anda bütün inşaatçılar çalışıyor. Okçu kulesi ve havanlar basılıyor. Hatta 2 tane havan bitmek üzere. Hatta pardon. Ben bunu 2 saat gördüm ama 2 günmüş o. 3 saat sonra havan bitmek üzere. O havan bittiği zaman bunu okçu kulesine vereceğim. 1, 2, 3 tane okçu kulesi kaldı basılacak. Onlar da basıldıktan sonra topları son seviyeye basacağım. Artık çok zaman almaya başladılar. 6-7 günden aşağı istemiyor. Ağır savunmalarım bitti Allah'tan. Büyücü kuleleri, cehennem kulesi, işte kartal topu, X'yi, bunların derdi yok şu an. Özellikle hero'lar da bitti. Hepsi 50-50-20. Kral 50, kraliçe 50, büyük koruyucu 20. O dertler yok şu an. Şimdi benim yapmam gerekenler dediğim gibi kalan okçu kulelerini basmak, topları basmak. Ondan sonra birkaç tane birlik var basacağım. Dondurmayı bir daha basacağım. Zehiri basacağım. Buz golemine bir seviye daha vereceğim. Diğerlerini de kullanmıyorum zaten. Pekka'yı basabilirim bir de. Onun haricinde de başka bir şey yok. Köy inceleme videosu istediniz. Siz istediniz, ben çektim. Şimdi kankalar, istediğiniz başka bir video, içerik bir şey varsa yorumlara yazarsanız çekmeye çalışırım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.